Evet, kendi evimin önüne mezarını yaptırdım. Ya Zeus benim kendi çocuğum gibiydi işte. Zaten uyku düzenlerim falan hep kaçtı. Şimdi sakinleştirici alıyorum. Gece uyku düzeni hiç uyuyamıyorum. Devamlı nereye baksam Zeus'u görüyorum. Tabii tabii. Ha çocuğum ölmüş, ha Zeus ölmüş. Fark eden bir şey yok ki. Ya hiç anısı benimle yaşasın dedim. Zeus çünkü kendi bebekliğinden belli dört yıldır benimle beraber yaşıyordu. Keşke öldürülmeseydi yani, ona çok üzüldüm. Onun için de Zeus'a dedim anısı olarak buraya koyayım dedim.
Biraz bahseder misiniz? Hani bebekliğinden beri siz
Ya Zeus kendi elimde bebekken ilk doğduğumda doğduğu gün hatırlıyorum. Onu aldığımda biberonla besliyordum, onunla oynuyordum, onunla yapıyordum. O kadar sosyal bir hayvandı ki. Ben bile şoktayım. Nasıl yaptı, nasıl oldu. Kendi elimde büyüdüğü için işte hiç unutmuyorum yani. Evimin önünde sabah çıktığımda gece çıkıyorum, onun yanına bakıyorum. İki gündür işte onunla uğraşıyordum. İki gün oldu yapalı. Hiç olmazsa dedim anısı vali burada yaşasın. Ankara'dan gitti Zeus. Tekrar Ankara'ya geldi işte. Beden olarak Ankara'da. Temsili mezar yaptık, evet. Geçsek cesedini orada Tarım Bakanlığı gömdü. Onu bize göstermediler.